Göklerin eğildiği avuçlarımız vardır bizim. Aminli, dualı, şükürlü avuçlar onlar. Kervanımız yük altında menzil alır. Yükümüz ağırdır bizim. Bir kapıdan bir kapıyadır yolculuğumuz. Sabır gönlümüzün ışığıdır. Bu da geçer yahu deriz tevekkülle. Gönül temiz tutulmalıdır. Orası Hakk'ın mekanıdır demiş İbrahim Hakkı Hazretleri. Gün yol verir geceye, yol yolcuyla yüceye, geceye ve keçeye sarılana aşk olsun. Nefes alan sabahlaradır andımız ve bir türküyle arınmak isteriz şimdi. Dem bu demdir. Şu benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü. Mahcemal'in şulesinden çalkalandı, aba düştü. Şu benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü. Mahcemal'in şulesinden çalkalandı, aba düştü. Kiminin meskeni külhan, kimi derviş, kimi sultan, kimi yâre olur mihman. Fakir yardan cüda düştü, fakir yardan cüda düştü.
Felek bir gün cana kıyar, bizi kabdan kaba koyar. Kimi atlas libas giyer, yardan bize aba düştü. Kul Yusuf'un der ki kemler, gözümden akıttım demler. Benim çektiğim sitemler, yardan bana caba düştü. Yardan bana caba düştü. Yardan bana caba düştü. Yardan bana caba düştü. Çoktan beri yollarını gözlerim, gönlümün ziyası dost safa geldi. Hey, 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 hey. Şu garip gönlümün bağı bostanı, bağı bostanı, ayva ile Turuç, nar safa geldi. Ayva ile turunç, nar safa geldi. Ayva ile turunç, nar safa geldi. Ayva ile turunç, nar safa geldi. Yoksa karşımızda oturan mısın? Serimi sevdaya yetiren misin? Hey, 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 hey. Ağır yüklerimi götüren misin? Götüren misin? Katarmaya ile yar safa geldi. Katarmaya ile yar safa geldi. Katarmaya ile yar sefa geldi. Katarmaya ile yar sefa geldi.
Pir Sultan Abdalım sen seni düşür, yarın sevdaları sere bulaşır. Hey, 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 hey. Sevdiğim gelinmiş al ile yeşil, al ile yeşil. Çarşılar bezenmiş, al safa geldi. Çarşılar bezenmiş, al safa geldi. Çarşılar bezenmiş, al safa geldi. Çarşılar bezenmiş, al safa geldi.